Burak, günaydın.
Günaydın Şeyda, merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Geçtiğimiz hafta oldukça yoğunduk. Bu nedenle videonu senin normalde cuma ya da cumartesi günleri paylaşıyorduk aslında ama yapamadık maalesef. Elimizdeki evet e, imkansızlık oldu birazcık yoğunluktan dolayı yetişemedik.
Yetişemedik.
Bugün pazar, güzel mis gibi güneşli, kuşların öttüğü falan harika bir pazar sabahı. Ee, videonu şimdi çekmeye başlıyoruz. Eğer montajı da yetişirse bugün yayınlarsın ee, ya da pazartesi yayınlarız, artık bakacağız. Ee, bu haftanın konusuyla başlıyorum. Bu hafta e, genelde yatırımcılarımızın sorduğu ilk giriş için daha düşük bütçeli ne kondolar var ya da neler var mı, bu fiyatlara var mı'nın birazcık aslında cevabını vereceğiz. İlk sorumla başlıyorum. Pattaya'da gerçekten hala iki milyon baht altında kondo var mı Burak?
iki milyon baht altı çok fazla talep geliyor ve bu konuyla alakalı şu an sezon kapalı sezon olduğu için, off sezon olduğu için seçenekler var ve değerlendirilebiliyor. Önümüzdeki sezon açıldığı zaman, yani Ocak, Şubat, Mart aylarında bu fiyatların çok daha fazla artacağını düşünüyoruz. Bu noktada şunu eklemek istiyorum. Pattaya algısıyla alakalı işte beş yüz bin bahta, altı yüz yedi yüz bin bahta kondo soruları da geliyor çok daha. Tabii ki bunlar da var. Ancak bu kondolar çok eski ve bizim refere ettiğimiz bu iki milyon sınırını çizdiğimiz alt kondolar yaşamaya müsait, peyzajı temiz, bina iç hizmetleri, bu facility alanları, havuzları, işte sosyal etkinlik alanları, fitness salonları güzel, yaşamaya uygun ve potansiyel kiralama ya da uzun dönemde ben tekrar bunu satayım demek isteyen kişiler için uygun, temiz, konforlu, huzurlu alanlar. Şu an seçenek var.
Harika. O zaman hemen ikinci soruma geçiyorum. Genel olarak e, bu konutların yerleri nerede? Yani çok tam merkezdeler mi yoksa iki milyon altındaki evler dağın başında, o orada araba geçmez, kervan geçmez gibi bir söz vardı.
Yok.
Kervan geçmez neydi? Karıştırdım sözü ama neyse.
<laughs>
Hani Grab Bolt geçmez diyeyim sana.
Daha iyi oldu.
<laughs> Tayland özelinde.
Tam Tay, Tay konseptli oldu.
Grab Bolt geçmez noktada mı bu evler?
Evet. Yok. Bu evlere hatta Grab gelir, geldiği zaman yemeğini bırakır, e, siz de aşağı iner, kendiniz alır, tekrar evinize çıkarsınız. Çünkü böyle bir güvenliğin sağlandığı. İsterseniz havuzun bir tanesini seçer, ona girersiniz. İster diğer havuza gideyim, ben çünkü bugün oraya gitmek istiyorum der, oraya gidersiniz gibi seçenekleri sunulan alternatifli güzel yerler. Biz zaten yatırımcının beklentisini karşılayabilecek, artı ileri vadede kazanç sağlayabileceği e, alanlarda tavsiyelerde bulunuyoruz. Bizim hedefimiz her zaman yatırımcının hem ister kendi yaşasın, ister kiralasın kazanabileceği senaryoları oluşturmak. Bu noktada şehir merkezinde Central Pattaya dediğimiz noktanın direkt ortasında, işte bu Festival A V M, Central Pattaya A V M dediğimiz yerin direkt yanında tabii ki bu fiyata bulmak mümkün değil. Çünkü Oradaki fiyat baremi artık üç buçuk dört milyon stüdyolardan bahsediyorum. İşte zorluyor, o civarlarda geziyor.
Hı hı.
Biz bu noktada şehrin gelişmeye gittiği noktalarda, bu Jomtien sahil, uzun altı buçuk kilometrelik sahil yolu üzerinde farklı binalarda, farklı özelliklerde tabii ki yine kaliteden ödün vermeyen, daire konforu açısından kişinin rahat, iyi hissedebileceği dairelerde seçenekler sunuyoruz. Lokasyon olarak dediğim gibi sahil ve yaz hayatı buradaki konsept olduğu için bunun etkisini, konforunu, hissini alabileceğiniz güzel lokasyonlarda Bolt, Grab'in hızlı ulaşabileceği, bunu geçtim sosyal aktivitelere de işte night marketlere, belli başlı restoran, kafelere, mağazalara, seven eleven'lara ulaşabileceğiniz noktada.
seven Eleven çok önemli ya.
Çünkü eğer siz yatırımcıysanız, kendiniz yaşıyorsanız, uzun dönem düşünüyorsanız kendi hayatınızı yaşayabileceğiniz ilgili önemli noktalara erişebileceğiniz noktada olması değerli. Bunu sağlayan yerlerin dışında biz zaten tavsiyede bulunmuyoruz.
<laughs> Harika. Sence bu fiyatlarda condo almak mantıklı mı yoksa bir risk barındırıyor mu?
Yani risk hayatın her yerinde her zaman var. Riski azaltabilme imkanı da var. Yatırımcı için bulunduğu nokta, çevresi, sosyal hayat etkileşimi, binada yaşayan diğer insanlar, onların konsepti, onların enerjisi çok önemli. Burada riski azaltmak için biz kişinin dairesini olabildiğince bulunan daire içerisinde daha öne çıkabilecek iç mimarlık hizmetimizle çok güzel bir hale getiriyoruz zaten. Dolayısıyla yarın öbür gün satış düşündüğünde diğer dairelerin önüne bu özelliğiyle çıkabiliyor. Kısa dönem kiralama düşünen kişiler için yine bu daireler talep gören daireler, test ettiğimiz, değerlendirdiğimiz, gördüğümüz, daha önceki yatırımcılarımızla incelediğimiz daireler. Bu noktada riski en az hale getirerek tavsiyelerde bulunuyoruz. Ben herhangi bir risk görmüyorum çünkü Pattaya bugün gerçekten gelişime açık. Her geçen gün hem emlak tarafında gelişen, büyüyen, hem sosyal alanda hem kültürel alanda belli noktaya gelmiş bir yer. Hani bu geçen de konuşmuştuk, her yerde de yayınlandı. Tomorrowland Festivali mesela Chonburi'ye geliyor. Lokasyonu belli değil ama Chonburi iline biz zaten bağlıyız. Dünyaca büyük elektronik müzik festivalinin bu şehri seçmesi ve planına buraya dahil etmesi insanların algısını da açtı. Ya bu şu demek, talep artıyor, insanlar geliyor kiralamak için ya da satın almak için. O festivale, etkinliğe gelen kişiler klasik herhangi bir konser gibi değil, belli bir bütçenin ötesinde ödemeyi yapmaya okey olmuş kişiler. Dolayısıyla buradan da bir potansiyel yaratabilir. Artı bu tarz medyatik, kültürel, sosyal faaliyetler şehirlerin, ülkenin duyulmasına da katma değer sağlıyor. Artı çok fazla turist geldiği için o dönem içerisinde kalacak insanlar da zaten bir yer arayışında olacak ya da yatırım düşünenler, sevenler yatırım yapmayı isteyecek. Bu noktada riski azaltan şey nedir? Ana soruya geldiğim zaman talep riski azaltır. Çünkü bir yere ilgi odak varsa, oraya gelecek kişi sayısı çoksa, e kalacak, yaşayacak bu insanlar ya da yatırım yapacaklar.
Sosyal kültürel aktivitelerin artması, yani hani ben şimdi Tomorrowland dünyaca ünlü olduğu için söylüyorum ama hani geçtiğimiz günlerde bu şehir içerisinde Formula bir arabalarının, yarışlarının olduğu yerde sürekli bir aksiyon vardı. E konser, etkinlik desen o da çok fazla var. Talep var buraya. Gelişiyor. Bangkok'a yakın. Hep daha önceki videolarda bahsetmiştik. Dolayısıyla riski azaltanlar kısmına baktığımda ya da riski arttıranlar kısmına baktığımda ben Pattaya'nın önünün çok e, açık parlak olduğunu görüyorum.
Harika. Zaten yani ben bir şey eklemek istiyorum.
Tabii.
Hani iki milyon altında bir kondo satın aldığınızda, evet merkeze çok yakın bir kondo bulduğunuzu varsayalım ama çok eski bir binada.
Evet.
Bu sizin için risk oluşturur.
İşte bu risk oluşturur kesinlikle.
Heh. Evet yani ama merkez dediğimiz nokta büyüdüğü için Pattaya'nın merkezinden Jomtien'in senin de söylediğin gibi daha devam ediyor. Merkeze bir tık daha on dakika gibi bir mesafede düşündüğümüzde yönetimi güzel, konumu harika, işte okyanusa bir par-, birinci parselde ya da ikinci parselde gibi noktalarda daha temiz, daha düzgün, daha elit <laughs> ya da daha nezih diyelim.
Daha nezih, evet yani.
Ee, kiracıların ve ev sahiplerinin olduğu yerde aldığınız zaman bu sizin için hiçbir risk oluşturmaz. Ama yine söylüyorum, gidip eski binada of çok güzel merkeze yakın, hani burayı Walking Street'ten ibaret sanıp orayı merkez sanıp oraya yakın nokta eski bir kondo alırsanız evet bu risk.
Yani siz nasıl bir hayat istiyorsunuz, nasıl bir çevre istiyorsunuz, ona göre bir yerde bulunuyorsunuz. Dolayısıyla bu dairelerin seçiminde de birinci faktör olarak kesinlikle bunu değerlendirerek bir seçimde ya da bir tavsiyede bulunuyoruz.
Pekala. Ee, yabancı yatırımcı bu tip uygun fiyatlı evleri sence neden daha çok tercih ediyor?
Erişimi kolay, seçenek çok. Aynı zamanda gelen kişiler de bu daireyi daha rahat bir şekilde kiraya verebiliyor. Kira geliri için, kazancı için her zaman popülasyona, toplumun nasıl bir hareket ettiğine bakmak lazım. Kısa sürede tatil yapmak isteyen bir kişi gelir, bir alan içerisinde bütün ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir daire seçer. Bu dairenin özelliklerinde yatabileceği alan, işte televizyonuna oturabileceği, keyifli vakit geçirebileceği bir alan, bir mutfağı, duşu, banyosu hepsi bir arada. Hatta bir balkonu varsa güzel nefes almak, ferah, huzurla dolmak için çok iyi bir seçenek oluyor. Bunun ötesinde kişi sayısı arttıkça, atıyorum bir çiftse yine onlar için de yeterli olur. Stüdyo dairelerden bahsediyorum.
Hı hı.
Konu bir artı bire gelince artık aile hayatları ya da daha fazla arkadaş grupları başlıyor.
Hı hı.
E bu noktada da kişi zaten tatile geliyorsa, kısa süreli burada vakit geçirecekse bir oteli tercih ediyor. Çünkü otel içerisinde zaten bütün her şeyler var. İşte kahvaltısı, öğle yemeğidir, bilmem nesidir artık otelin konseptine göre. E mesela burada çok fazla yaşayan expat da var. Yalnız tek başına yaşıyorlar.
Hı hı.
Yani kalkıp bir expat kocaman bir villa tutup içerisinde yaşıyorsa Yani tercihidir ama biz burada tercihleri değil, davranışları inceliyoruz. Daha fazla kişi neyi tercih ediyor? E buna baktığımızda da Pattaya'da kısa süre tatil yapmak istiyorsa insanlar, kısa süre vakit geçirmek istiyorsa bu süreyi kompakt, her şey içerisinde bütün beklentilerini karşılayan dairelerden yöne kullanıyorlar. Bu daireler pozitif bir değer yaratıyor diyebilirim.
Harika. Ee, peki madem hazır işte kiralamadan bahsetmişken şu kiralama konusuna gireyim. Bu fiyat aralığındaki evlerin ortalama kira getirisi, yani iki milyon baht ve altındaki evlerin ortalama kira getirisi uzun dönemde ne aralıkta?
Hı hı. Böyle bir dairenin ortalama, yani biz buna mesela bir buçuk, bir altı dediğimizde lokasyonuna, konumuna göre verdiği hizmetler, evin olanaklarına göre gene değişebilir.
Hı hı.
Hiçbir şey yapılmamış, tamamen e, işte bir yatak, bir koltuk konseptli bir dairenin ortalama fiyatı bir milyon beş yüz, bir nokta altı milyon civarında dediğim senaryoda dokuz bin baht, on bin baht aralığında değişir.
Hı hı. Ha.
on bir bin baht da olabilir.
Hı hı.
Hani katına göre, nereyi görüyor ya vesaire, bunlar hep etken biliyorsun.
Tabii.
Ama içini daha güzel bir hale getirdiğiniz zaman, yattığı alan daha güzel, oturduğu alan daha güzel, yemek yediği alan, çalıştığı alan, mutfağı, tuvaleti, banyosu, balkonu derken fiyatlar gene on üç bin baht, on dört bin baht noktasında değişebilir.
Hı hı.
Yani dediğim gibi burada mesela evini denizi güzel görüyordur ya da balkonundan belli bir oranda görüyordur. Bunlar çok büyük artılar.
Hı hı.
Çünkü hani insan doğası gereği ne kadar fazla şeye ulaşırsa verdiği para noktasında aldığını da bildiği için kendini daha iyi hissediyor.
Hı hı.
Elimizde bazı şöyle örnekler var. Biz denizi belli bir oranda gören, içerisi çok güzel dekore edilmiş, bütün olanakları tamamen verilmiş, artı plus bir ev içerisinde bir nokta altı bir nokta yedi milyon değerinde bir ev için aylık on beş on altı bin baht civarı gelir elde edebiliyorlar. Ancak şöyle bir şey var, dediğim gibi uzun dönemde bu.
Hı hı.
Kısa dönem yaptığı senaryoda ortalama on gün, işte on beş gün misafirini aldığında gecelik bin bin beş yüz baht bu sezonda, yani şu an dediğimiz yağmur sezonunda, kapalı sezonda kira geliri elde edebiliyorlar.
Hı hı.
Bu da şu demek, on günden atıyorum kötü senaryo planlayalım. bin bahttan geceliğini verdiğinizde on bin baht on gün içerisinde, o ay içerisinde bir de on beş günlük iki haftalık kişi yerleştirdiniz, yirmi dört bin baht. E şimdi kısa dönemde biz, e, uzun dönemde on beş on altı bin baht diyorduk. E kısa dönemde yirmi dörtlere çık, otuzlara çıkmaya başladı.
Hı hı.
Sezon olduğu zaman, aktif talep çok olduğu zaman bu kiralar işte az önce söylediğim bin kendini resmen double, çift hale getiriyor. Dolayısıyla iki bin bahtlardan verilebiliyor. Yani aslında burada, e, şöyle bir handikap var ve şöyle bir, e, avantaj var. Handikap, Çok fazla daire seçeneği var. Dolayısıyla sizi neden seçsinler? Avantaj, eğer evin içerisini iyi hale getirirsek tercih edilen olabilirsiniz ve bu kiralama sezonunda fiyatı yüksek verdiğinizde kişi sizi tercih edecek ve siz kazancınızı elde etmiş olacaksınız kısa dönem için ki bu sezon yaz sezonu, işte buranın güzel sezonu olduğu senaryoda uzun dönem anlaşmalarında da yüksek fiyat yansıtabiliyorsunuz. Böyle bir avantaj yine sağlayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Sezonu iyi seçip doğru zamanda doğru fiyatlandırmayla iyi kazançlar elde etmek mümkün.
Harika. Ortalama da yani yıllık kira getirisi işte, e, R O I diyoruz yani hep R O I'si yıllık ortalama yüzde yedi ve e, kısa döneme çıkarsa daha da yükseliyor tabii.
Hı hı.
Ortalama yüzde yedi civarında diyebiliriz.
E tabii yani on beş bin baht civarı bir kiralamaya verildiği zaman on ayda yüz elli bin, yüz seksen bin yapıyor. Ortalama gelir ve diğer vergilerin düşüldüğü senaryoda bir kira ve aidatın düştüğümüz noktada bir buçuk milyonluk bir ev için yıllık yüz elli bin baht gibi bir para getir kazandığınızda on yılda zaten tamamlıyorsunuz diye düşünülebilir uzun dönemde.
Uzun dönemde evet.
Yıllar içerisinde gelecek kira artışı, işte diğer değerleri ortalama iki yıllık bir fark yarattığını düşünürsek bunun on yıl içerisinde sürekli on yıl boyunca on beş bin bahttan vermeyeceksiniz.
Hı hı.
Yani sekiz yıl dediğin gibi yüzde sekiz noktasında bir avantaj getiriyor. Hatta sekiz ile on bile diyebiliriz.
Kesinlikle. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani Pattaya'da yatırım için yeni başlayan birine ortalama iki milyon, üç milyon, işte iki milyonun biraz altı, yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim tam bir buçukla üç milyon arasında bir e, ilk giriş, başlangıç yatırımı için gayet uygun bir rakam, doğru mu?
Bence de yani bütçeyi, ya zaten ben hep bunu söylüyorum. Bizim yatırımcılarımızla da konuştuğumuzda bunu söylüyorum. Burada ne kadar para kazanıldığı, sayısal değerler çok önemli. Buna bakıyoruz. Hayatı buna göre yaşıyoruz. Buna göre yatırım yapıyoruz. Buna göre kazanç elde ediyoruz ama şuna bakmak lazım. Ben yatırım yaptığım zaman oran olarak hangi noktadayım? Yani bir buçuk milyonluk ya da üç milyonluk yatırım yapsa ya da otuz milyonluk yatırım yapsa da şuna bakmak lazım. Ben bir buçuk milyonluk yatırım yaptım. Örnek veriyorum on beş kazanıyorum. Bu oran beni ne kadar sürede nereye götürür? Kazancımı ne kadar sürede geri elde ederim ve tamamen artık kazanç noktasına gelirim. Deneyimlemek, tecrübe etmek için az parayla giriş yapıp test edip sayıyı arttırmak kesinlikle mantıklı.
Hı hı.
Ve burada seçeneklere gidebiliyoruz. İlk yatırımını yapan kişiye ikinci yatırımında bütçeyi daha fazla arttırarak girmesi. Zaten hayat da böyledir. Yani ilk önce bir küçük motor alırsın, bisiklet alırsın çocukken. Sonra o motora dönüşür, sonra arabaya dönüşür. Çok hayatta ilerlersen bir jete dönüşür vesaire gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla yatırım sürecini planlarken küçük bütçeyle girip değerlendirip, analiz edip, tecrübe edip üzerine koyarak devam etmek hep de bizim tavsiye ettiğimiz şeydir herkese.
Son sorumu soracağım sana.
Tabii.
Son sorum şu. Pattaya'da condo alınır mı ya? Hadi canım.
Hı hı.
Tayland'da ev mi alınır ya? <laughs> Gibi. Hani yorum ya da bunun gibi söylemlere. Ne diyorsun? Pattaya'da condo alınır mı ya?
Ya bu, bu, bu iş bence şey, vizyonla alakalı bir konu. Yani kişinin bakış açısı, hayattaki konumu, bulunduğu durum, oturduğu ev, sandalye, içtiği su. Hani şey bir laf vardır ya, sen ne yiyorsan osundur diye. Dolayısıyla masanda neler görmek istiyorsun? Yediğin, içtiğin nereye gitsin, nereden çıksın? Bakış açısı da insanların hani biraz sanatsal bir bakış açısı bu söyleyeceğim laf ama e, bu şey var ya, bakmakla görmek arasında fark vardır.
Hı hı.
Bak deyip kelebek uçar bir tane filmde, Yahşi Batı'da. Yani nereye baktığını iyi bilmen lazım. Ne istediğini, beklentini iyi anlaman gerekiyor. Ve gelişimi anlamak, vizyonu anlamak, bazı şeye ilk giriş yapan kişi olmak. Kapıdan ilk girenler kazanır, arkadan girenler onlar kadar kazanç elde edemeyebilirler. Eğer ben Pattaya'ya Walking Street konseptinde bakıyorsam, yoldaki kızlar işte Hintliler vesaire diye bakıyorsam, demek ki ben oralarda vakit geçirmişim. Benim vizyonum o, onun dışına çıkamamışım. Dolayısıyla bu noktada değerlendirirken orası öyle böyle şöyle deyip geçiştiriyorum. Ancak ben daha yaşanılan, insanların farklı bölgelerde sosyal alanlarında bulunmuş, farklı yatırım alanlarını gezmiş, iyice keşfetmiş ve bu alan içerisinde yüzde birin, yüzde ikinin toprak ölçümü olarak diyorum, dışına çıkmış biriysem daha fazla yer keşfediyorum. Şimdi az önce şeyden bahsettim ya, İşte dünyanın en büyük elektronik müzik festivali buraya geliyor, burada Chonburi'de bunu yapıyorlar. Ya bu şey şu an bugün gerçekleşmiş bir şey. Ama bir şeyi değerlendirirken geçmişe bugüne bakıp karıp gelecekte ne olacağı düşünmek gerekir. E, dünyanın ilk onundaki botanik bahçelerinden birisi de bu şehir içerisinde. Çok fazla dünya markası, Wyndham Group gibi teknoloji şirketleri, keza buradaki yapmış olduğu toplantılar, etkinlikler, büyük bütçeli yat organizasyonları. Şimdi bunlar burada oluyorsa demek ki buradaki bir kitle bunları yapabiliyor ve insanları bir araya getiriyor. Ancak biz bu kitlenin dışarısında, yani Walking Street'teki ya da yol üzerindeki Nutella gözleme dünyasının dışarısından çıkamıyorsak o zaman bizim vizyonumuz da öyle olacak. Diyeceğiz ki orada ev alınır mı ya?
Valla ben dikkate almıyorum, açık söyleyeyim.
Yani çok dikkate alın. Ya bir, evet.
Bana Walking Street'le geleni ben dikkate almıyorum. Yani Pattaya'da ev alınır mı ya? Orası Walking Street var. He, kö-, çok kötü falan. Bazı işte kötü tanımlamalar falan yapılıyor. Ben çok dikkate almıyorum ya. Çok da umursamıyorum ne söylediğini. Hani
Ya şey var, adama bakarım, adam mı diye, lafa bakarım, laf mı diye.
lafa bakarım, laf mı? Aynen.
İkisi birbiriyle örtüşüyorsa ona göre değerlendiririz.
Yani. Yani ben şey de hani çok konuşmaktan da hoşlanmıyorum bu Walking Street üzerine.
Zaten evet.
Çünkü bu hani konuşan birkaç kişi ya da bu insanlar üzerinden Pattaya'yı an, hani konuştuğunda Şey gibi oluyor biraz, hani aynı değere geliyorsun onlarla gibi.
Var.
Yani ben Walking Street'i görmüyorum abicim. Sen görüyorsan sen görmüşsün. Sen anlat. Ev alınır mı burada? Alınmazsa da alma. Sen alma ya. Yani sen zaten ev alma burada bence.
Yani şu an sessiz duruyorum. Kafamı böyle salladım. Bu kadar.
Yani.
Yani diyebileceğim bir şey yok. Çünkü şey var. Kişi dediğim gibi gerçekten dünyasına neleri alıp, çünkü hayatına aldığın negatiflikler de aslında senden bir parça.
Hı hı.
Pozitif değerler de bir parça. Bu değeri alıp bunun üzerine sürekli konuşuyorsan, çünkü bazı yorumları ben de görüyorum. Ya bir kez yazmış, iki, üç, dört, e tamam abi yani senin başka işin yok mu?
Doymamış.
Başka bir uğraş bul mesela kendine. Ne bileyim tesbih diz, onu yap. İşte çiçek ek saksıya, büyümesini de takip et vesaire. Hani e, şeyi anlamıyorum, neyin yarışına giriyoruz? Ya ben burada yaşıyorum.
Türkçe kursuna gidebilir.
Burada avantajlar sağlayan, katma değer sağlayan şeylerle alakalı bilgilerimi kendi tecrübem dahilinde anlatıyorum. Bu noktada iletişime geçip bir süreç alıyoruz ve burada e, hani hiç dünyamda olmayan konularla alakalı bir dokunma isteği, arzusu, bir iletişime geçme çabası, negatif yönde bir iletişime geçme çabası. Tuhaf, hani dediğin gibi adama bakarım, adam diye lafa bakarım. Adama bakıyorum, profili soru işareti. Yani kim olduğu belli değil. Dolayısıyla bu adama ne diyebilirsin ki? Hiçbir şey demeye gerek yok.
Evet, e, o zaman şöyle toparlıyorum. Bu toparlamaya Walking Street son konuşmayı eklemeden <laughs> toparlıyorum.
Toparlayalım.
İlgilenmiyorum. Tayland Pattaya'da iki milyon altında kondo hala fırsat ve hala satın alabilirsiniz.
Evet.
Başlangıç yatırımı için bence de sence de gayet uygun bir bütçe. Kısa dönem, uzun dönem kiralama yapabilirsiniz. Kısa dönemle e, uzun dönem arasında yatırımınızın kira getirisi, kazancınız daha farklı olur. Kısa dönemde daha yüksek, uzun dönemde daha stabil bir gelir elde edersiniz. Tam merkezdeki noktalarda, yani merkez dediğimiz noktada, ama merkezin büyüdüğünü söylemekte fayda var. Çünkü artık burada yetmiyor bir merkez. Fiyat tabii ki iki milyon üstü ama benim tavsiyem iki milyon altı alacaksanız daha merkezin büyüdüğü noktalara gitmek dedik. Ve e, son cümlem, doğru binada, iyi lokasyonda. Kira getirisi düşünüyorsanız senin tavsiyelerinle, benim tavsiyelerimle, bizim tavsiyelerimizle doğru bir yere yatırım yapıp güzel bir kazanç elde etmeniz mümkün dedim. Sözü sana bırakıyorum.
Kesinlikle mümkün. Şuna eklemek istiyorum. Nasıl her insan hayatta farklı bir geçmişe sahip, farklı ailelerden geliyor, farklı alanlarda paralarını kazanıyor, farklı ticaretlerle, farklı mesleklerle uğraşıyorsa yatırım süreci de kesinlikle buna eş, paralel. Yani sizin hayat beklentileriniz, biz yatırımcılarla konuşurken onların hayat beklentilerini, yatırım modellerinin ne olacağını, hangi lokasyonlara onlara ne avantajlar sağlayabileceğiyle alakalı tüm detayları paylaşıyoruz. Bu noktada en önemli olan bize ulaşmaları, kendilerini anlatmaları, beklentilerini anlatmaları, hangi bütçe kapsamında bu beklentilere ulaşmak istediklerini iletmeleri doğrultusunda biz onlara aslında üç yüz altmış derece bir e, Yol planlaması yapıyoruz. İşin satın alınmasından, iç mimari desteğe, tapu işlemleri, tamamlanması, kapatılması, güvenli bir şekilde bunun avukat nezdinde yapılması, devamında tekrar kiralama ya da tekrar satış süresinde de destek sağlıyoruz. Biz her ne kadar burada birçok konuyla alakalı kendi işte gördüğümüz, tecrübe ettiğimiz konulardan bahsediyor olsak da herkesin farklı bir yaşamı, farklı bir düşüncesi, farklı bir beklentisi var. Bu noktada herkese yetemiyor olabiliriz. Bize ulaşsınlar. Web sitemize girip web sitemiz üzerinden telefon numaralarımız, her şeyimiz açık. Şirketimizin ne olduğu, nerede olduğu, neler yaptığımız Instagram hesabımızda, Facebook'ta, keza web sitemizde her yerde bakabilirler, takip edebilirler. Bize ulaşsınlar, bilgi alsınlar. Her zaman açık, net, kendini paylaşan, amacının, niyetinin ne olduğunu iyi aktaran kişilere kapımız açık. Herkesi bekleriz. Bu programı da böyle kapatalım.
Okey, o zaman hoşça kalın.
World of Condos'un sunduğu Thailand of Smile bitti. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Bye bye.